GameKeko'dan herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle PES iki bin on üç eleme turu birinci ayağını oynuyoruz. Aslında gruplar oynayacak, son maçını oynayacaktık. Küçük bir aksaklık çıktığından dolayı oynayamadık. O yüzden hemen hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz. Berg Stadium, Sta-, Berg Station'da Petersburg karşısında oynuyoruz. Bakalım Lukovic. Ulan spikerlik yapmayacağım lan. Ulan her şey bu spikerlikten oldu. Ağzını kırayım. Her şey bu spikerlikten oldu. Ulan gel lan. Oh, Petersburg ne oynuyor be. Uf be. Petersburg çok kötü geldi. <clears throat> Ama ben golü bulacağım aga. Ben golü bulacağım. O golü ben bulacağım. Oha lan, Petersburg çok zor. Rosina, Benzema, Rosina. <laughs> Lan Feyenoord. Lan eşleşmeleri de gösteremedik lan. Hop. Şuraya gel. Şöyle gel. Oğlum adam oynatmacaya gel. Gole gel. Gole gel. Gole gel be. bir sıfır. RealMadrid have strike bus. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk golümüzü attık. Bundan sonraki çekim programımız mı ne? Ne diye soranlar olursa. Ee, ne? Evet, güzel bir soruydu ne? P E S'te size on, PES on beşte bir maç yaparız. G T A San Andreas çift bölüm üzerinden çekeriz bugün. Çünkü öyle gerekli. Çift bölüm çekmemiz lazım. Çünkü çok geride kaldık. Ee, ondan sonra sanırım pek bir şey kalmadı. Evet, pek bir şey kalmadı. Evet. Ulan şu mikrofonu ben tam. Heh, şöyle kal. Şöyle gel. Gel gel güzelim. Gel gel içirmeyecek. Gel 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 güzelim. Allah. Bunda analik çekmeyeceğim, vazgeçtim lan. Bunun analigi çok uzun.
Penaltı. Dayım penaltı. Abi penaltı ya. Şöyle gel Özil. Vurdurmadı be. Vurdursaydı orada iki sıfır öndelik belki. Aa, bu arada o diğer maçı çekemediğimiz için özür diliyoruz. Galiba bir benim yerim oynamış. Ulan ne faulü be. Allah Allah. Allah Allah. Evet. Devam ediyoruz. Gel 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 güzelim. Gel gel çırmayacak. Hop çek kafa. Hadi detay. Hadi detay. Vay çakal doksan hedeflemiş ama olmamış. You saw me. Hoppa! O arayı öyle boş bırakmayacaksın kardeş. Olsun işte yersin golü. iki sıfır. Golün ismi Ronaldo. Aga bu her o boş arayı Portekiz'i geldi verdi golü elinize. Ne oldu, iyi miyiniz değiliz? Evet tamam, ezdiniz adamı, yeter. Yeter lan. Heh, neyse. Şöyle gel. Two Lukovic. Benden de this game oğlum adam bu. Lazovic senin kafan. Kafana verdim. Benzema. Got it. Gel gel. Al kardeş. Çek. Ver. Alın size bir gol daha. Di Maria defans oyuncusu geldi gol attı lan. Kafayı görüyor musun adamdaki? Vay oha bak. Vay ben. Ne güzel değil mi? Ne güzel ne güzel. Aman ne güzel. Bana pasitini verdi. Astırdı golü. Fileler havada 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 dem baba. Yok tamam söylemeyeyim. Zaten hiçbirini.
Çek at vur. Check up. İlan ikinci tur avantajı başlıyoruz. Şimdilik. Daha oynanacak bir yarı daha var. Bruno. Çıkın. Hafif içeri. Hafif bir... Ah, offside. Offside olmasaydı çok hoş bir pastı. Offside olmasaydı belki dört sıfır öndeydik. Pıçkun. Din din. Petersburg. Hop, ikinci yarıya başladık gençlik. Pes severler, pes sevmezler. Kanala aboneler, abone olmayanlar bu oyun. Lan Battlefield çekmeyi planlıyorum. Ama oyun elimde değil. Oha, dakika bir, pozisyon bir. Aga adamın ayağını. Abi yok koydu. Hops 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 hops. Anahtarı. Oba. Ha şöyle ver şunu. Son iki, üç, dört. Hazır mıyık? Malfe. Ulan ne biçim bir oyuncu varmış. Ölmez öl. Oha. Ronaldo abi kar çıkmasın. Ohoho, gusüllü geliyor adam maça. Çek kafayı. Offside yok. Offside yok. O offside yok. Offside yok. Abi ne offside'ı? Ya golümü yeme lan, ne güzel goldü. Offside değil. Ulan Ronaldo ne bak, hayatta adamın üstü başı gözükmüyor gerizekalı. Abi ne offside'ı? Çok hoş bir goldü işte. Zaten <clears throat> Ulan üçüncü olmadı ki Avrupa'ya düşelim.
Ne Özil? Nah Özil. Dermişçesine. Al lan biz de siz offside düşürüyoruz ama mı? Karşılıklı offside wall bir. Lan lan acısını işini çıkarız. Bizim oyuncularımız ey kardeş. Sizinkiler gibi çöp çöplükten toplanmış oyuncular değil. Allah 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 aha. Atsa gol. Hadi lan. Az daha bassaymışım keşke. Az daha bassaymışım olacakmış. Pıçkın. Ulan vay. Vay hıyarın evladı. Fire ein Oy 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 oy. Millet yoruldu lan. Las. Lan her yerden de mesaj geliyor bize de ya. Allah Allah. Aha bir offside'e daha düştünüz. Bu da bize verilmeyen golümüze karşılık. <clears throat> Oha. Vay gusüllü. Hadi dört olsun dostum. Hop. Abi bu ne ya? <clears throat> İnsanlar bana inat olarak mı doğdu ne? Allah Allah. Hop. Ulan ben sizin gibi oyuncuların tam. Bu çok yüksek. Abi çok iyi pozisyondu ya. Of, el farkıyla girmiş içeri. Neyse dakika seksen yedi. Bitti zaten neredeyse.
<clears throat> Hop bir artı üç aldık lan. Şansa bak. Oğlum vereceğiniz pası. Oha bitti maç. Hem de üç sıfır önde başlıyoruz ikinci, birinci tura. Birinci eleme turun bir, ikinci ayağına. Evet yolumuza devam ediyoruz biz gündüz gece. F C Z S T Petersburg. Bakalım diğer maçlar ne olmuş. Porto Kalko bir sıfır, Milan Fenerbahçe Benfica Aga Barcelona iki altmış, biz üç attık. Görüyorsunuz değil mi? Fener Galatasaray Olympiakos'a iki altmış. Tabi lan atarsın. Burada Fenerbahçe nerede lan? Ne çok kalende. Neyse. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.